E D C on beş haritalandırma serisinin üçüncü videosuyla devam ediyorum. Daha önceki videolarda E G R haritası ve gaz tepkime haritalarını bulmuştuk. Yukarıdaki linkten bu, e, videolara ulaşabilirsiniz. Eğer yeni izlemeye başlıyorsanız videoları sırasıyla izlemenizi tavsiye ederim. WinOLS programını açarak başlayalım. En son Driver Wish yani gaz tepkime haritamızı bulmuştuk. Ee, biraz ilerisinde bizim, e, tanıdık haritalarımız var. Fakat bunlar Stage bir için gerekli olmadığı için en son bir video halinde bunların hepsini anlatacağım. O yüzden bu haritalara geçiyorum. Biraz ilerisinde tork haritamız. Yani bu şekilde bir haritamız var. üç tümsek halinde. Genelde E D C on beşlerin hepsinde görüntümüz bu şekildedir. Tümsekler halindedir. Bunlar üç değil dört olabilir veya set şeklinde yan yana daha fazla sayıda olabilir. Bu bizim tork haritamız. Çift tıklıyorum. Haritamızın eksenlerini doldurmaya başlayalım ve ne anlam ifade ettiğini anlatmaya çalışayım. Z eksenini çift tıklıyorum. Haritanın ismi Torque Limiter veya Torque Map. Z ekseni bize Ignition Quantity yani püskürtme miktarını verir. Miligram bölü silindir. Faktörü biliyorsunuz sıfır nokta sıfır bir. Virgülden sonra da iki değer olmasını istiyorum. Tamam dedim. Ee, X eksenimiz motor devri. Birimi R P M, faktörü bir. Y eksenimiz atmosfer basıncı. Birimi milibar. Faktörü bir. Virgülden sonra da değer olmasına gerek yok. Bu harita bizim Stage bir için kullanacağımız en temel haritalardan biri. En önemli harita diyebiliriz aslında. E, motorun maksimum torkunu belirlerken bu harita e, kullanılıyor. Örnek vererek açıklayayım. Atmosfer basıncının bir milibar olduğunu düşünelim. Motor devri de iki bin beş yüz olsun. Motora en fazla elli iki nokta beş miligram yakıt püskürtülebileceğini gösteriyor bu harita. Peki bu haritayı Driver Wish haritasıyla yani gaz tepkime haritasıyla kıyaslarsak daha net anlaşılabilir. Driver Wish haritamızı açalım.
Yine örnek vererek gidelim. iki bin beş yüz devirde olduğumuzu düşünelim. Gaz pedalına yüzde seksen basalım. Ee, bizim driver wish haritamız motordan elli dokuz nokta beş miligram yakıt vermesi gerektiğini söylüyor. Buraya bakalım, bizim, e, tork haritamız buna müsaade ediyor mu? bin milibar olsun yine atmosfer basıncı. <clears throat> iki bin beş yüz devirde olalım. Burada iki bin beş yüz devirdeydik. Kaç istemiştik burada? iki bin beş yüze yüzde seksen gaz pedalına basıyorduk. elli dokuz nokta beş miligram yakıt istemiştik. Bizim tork haritamız elli iki nokta beşten fazla verme diyor. Yani biz burada gaz pedalına yüzde seksen bastık, elli dokuz istedik ama tork haritamız elli ikide kesti. elli ikiden daha fazlasını verme dedi. Yani bizim yüzde seksen ile yüzde yüz arasında basma farkımız hiçbir şekilde hissedilmeyecek. Çünkü burada da elli iki, burada da elli iki verecek. <clears throat> Daha düşük, e, gaz pedalına basalım. yüzde otuz yedi gaz pedalına bastığımızı düşünelim. Yine iki bin beş yüz devirdeyiz. on dört nokta beş miligram yakıt istedik motordan. Tork haritamızda maksimum elli iki nokta beş. Yani motorun, e, püskürteceği yakıt miktarı on dört nokta beş olacak. Çünkü biz istiyoruz. Tork haritası limitleri içerisinde istiyoruz. Ve tork haritamız, e, limitlemediği için on dört nokta beş miligram yakıtı motora püskürtebiliyoruz. Tork haritamızın görevi kısaca bu şekilde. Bu videoyu burada kesiyorum. Çok uzatmadan. Ee, haritalandırmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere.